Sana söylemek üzere olduğum şey, yaşadığın her ihaneti görme biçimini değiştirecek. Carl Jung, insan doğası hakkında korkutucu bir şey keşfetti. Ve bunun sonunda bazı insanların seni yok etmeye bağlı olmasının nedenini anlayacaksın. Eğer biri seni bilerek incittiyse dikkatle dinle. Bu bir yanlış anlama değildi. Bu bir zayıflık değildi. Carl Jung'a göre bu onların gölgesiydi. Kişiliğin karanlık tarafı hesaplı bir karar alıyordu. Jung dedi ki, gölge niyetle hareket ettiğinde ürpertici bir gerçeği açığa çıkarır. Onlar sadece senden hoşlanmazlar. Senin insanlığını zihinsel olarak silmişlerdir. Ama işte Jung'un çoğu insanın asla fark etmediği ve seni sarsacak bulgusu. Jung, küçümsemenin en tehlikeli psikolojik durumlardan biri olduğunu belirledi. Çünkü sadece insanlar arasında mesafe yaratmaz. Aynı zamanda zulmü haklı çıkarmak için bir ahlaki zemin kurar. Birisi küçümsediğinde, Jung'un gözlemine göre onlar senin değerini tamamen yok etmiş olurlar. Artık onların iç dünyasında insan değilsin, bir ceza hak eden nesneye dönüşmüşsündür. Jung dedi ki, İnsan ruhu kasıtlı zarara girişemez, önce karmaşık gerekçeler yaratmadan. Gölge sadece saldırmaz, tüm hikayeyi kurar. Onlar zayıf, bunu kendi başlarına getirdiler. Ama işte korkutucu kısım. Jung'un keşfine göre bu içsel sözler, rastgele düşünceler değil. Bunlar çok önceden hazırlanmış psikolojik silahlardır. Ve Jung'un bu süreç hakkında keşfettiği şey, çevrendeki herkesi sorgulamana neden olacak. Jung, küçümsemenin gölgenin en gelişmiş aracı olduğuna inanıyordu. Çünkü her zaman nefret gibi görünmez. Ona göre gölge, pasif agresif maskeler, sahte ilgi, stratejik sessizlik kullanabilir. Seni yok eden kişi yüzüne gülümseyebilir. Ama Jung uyarıyordu. Eylemler gerçek niyetleri açığa çıkarır. Kelimeler yalan söyleyebilir. Carl Jung, manipülasyonun gölgenin en hesaplı ihanetlerinden biri olduğunu buldu. Çünkü bu, onun araçsal düşünce dediği şeyi gerektirir. İnsanları saygı duyulacak varlıklar değil, kullanılacak nesneler gibi görmek. Ama işte Jung'u en çok sarsan şey. Manipülatörler sadece sana yalan söylemez, seni incelerler. Jung dedi ki, manipülatörler gölge projeksiyonuna girer. Onlar senin zayıflıklarını anlamak için değil, senin psikolojini sana karşı silah yapmak için gözlemler. Jung'a göre manipülasyon öngörülebilir bir düzen izler. Küçük gerçeklik çarpıtmalarıyla başlar, senin sınırlarını test eder. Eğer direnmezsen, manipülatör daha da derine iner, sistematik olarak benlik algını aşındırır. Ta ki kendi aklından şüphe etmeye başlayana kadar.
Ve Jung'a göre bu tesadüf değildir. Bu gölgenin en gelişmiş kontrol biçimidir. İşte Jung'un araştırmasının gerçekten ürpertici olduğu nokta ve belki de bugün duyacağın en önemli şey. Carl Jung keşfetti ki, birisi gerçekten kötü niyetler taşıyorsa, içgüdüsel olarak senin merkezi komplekslerini hedef alır. Hayatına anlam katan psikolojik yapılar. Onlar rastgele saldırmaz. Jung dedi ki, gölge senin en çok sevdiğine doğrudan saldırır. Çünkü duygusal kesinlik en büyük yıkımı yaratır. Jung korkutucu bir şey gözlemledi. Bu tür hedeflemeler çoğu zaman seni yakından tanıyan kişilerden gelir. Ve işte bu yüzden sonsuz derecede daha tehlikelidir. Jung'a göre yabancılar sana zarar verebilir. Ama yalnızca seni derinden tanıyanlar seni sistematik olarak çözebilir. Onlar senin değerlerini, korkularını, hayallerini izlemişlerdir. Jung buna ayrıcalıklı yıkım dedi. Gölgenin yakın bilgiyi mühimmat gibi kullanması. Sen sadakati önemsiyorsan seni satarlar. Dürüstlüğü değerli buluyorsan inandırıcı şekilde yalan söylerler. İtibarını önemsiyorsan onu adım adım yok ederler. Carl Jung buldu ki, zarar verdikten sonra gerçekten kötü niyetli kişiler gerçeklik manipülasyonuna girer, olanları sistematik biçimde çarpıtırlar. Ama Jung bu süreçte daha da şeytani bir şey keşfetti. File, onun çifte zafer dediği şeye ulaşır. Önce sana zararı verir, sonra da bunu fark ettiğin için kendini suçlu hissetmeni sağlar. Jung gözlemledi ki, gaslighting sadece bir manipülasyon değildir. Bu, zihninizi kendi akıl sağlığınızdan şüphe ettirmek için tasarlanmış bir psikolojik savaştır. Jung'a göre suçluluk, görünmez bir tasma haline gelir. Siz öfkenizi bastırmaya başlarsınız, konuşmaktan çekinir, belki de fazla hassas olduğunuzu düşünürsünüz. Jung uyardı ki, bu karışıklık tesadüf değil, tamamen bilinçli bir taktiktir. Onların egosunu korurken sizi duygusal olarak sarsıntıya uğratır. Ama işte Carl Jung'un aklınızı alt üst edecek keşfi. Toksik insanların neden tekrar tekrar hayatınıza geri geldiğinin cevabı. Jung gözlemledi ki, nefret edenler sadece bir kez incitmek istemezler. Onlar sizi sürekli kırık halde tutmak isterler. Çünkü Jung'a göre sizin iyileşmeniz onların en büyük tehdidi olur. İyileşmeniz saldırılarının başarısız olduğunu kanıtlar. Jung dedi ki, iyileşmeye başladığınızda onların zayıflığınız üzerine kurduğu hikayeyi parçalarsınız. Jung aynı zamanda keşfetti ki, nefret kontrolle beslenir ve sizin şifanız bu kontrol düzenine karşı son bir isyan olur. Ama işte her şeyi değiştiren dönüm noktası.
Carl Jung gözlemledi ki, gölgelerden nefretle hareket edenler, siz iyileşmeye başladığınızda genellikle endişe ya da barışma kisvesiyle yeniden ortaya çıkarlar. Ama Jung uyardı ki, bunlar samimi onarım girişimleri değildir. Yaraları yeniden açmak ve psikolojik üstünlüğü tekrar kurmak için stratejik hamlelerdir. Peki Jung nasıl cevap verilmesi gerektiğini söyledi? İşte burada onun bilgeliği hayatınızı değiştirebilir. Jung keşfetti ki, en güçlü cevap intikam değil, onun bilinçli cevap dediği şeydir. Jung'a göre, tepkisel öfke yerine netlik ve hakikatle karşılık verdiğinizde, gölge projeksiyonunun döngüsünü kırarsınız. Size zarar veren şeye dönüşmeyi reddedersiniz. Carl Jung dedi ki, hakikat etki yaratmak için dramatik olmak zorunda değildir. Sağlam ve dürüst bir cevap, patlayıcı öfkeden çok daha güçlü vurur. Çünkü hakikati tartışmak daha zordur. Hakikat kalır, ortaya çıkarır ve size bütünlüğünüzü koruyarak ayrılma gücü verir. Jung gözlemledi ki, biri size kasıtlı olarak küçümseme, manipülasyon ve gaslighting ile zarar verdiğinde, bu aslında sizin ruhunuza karşı açılmış bir savaş ilanıdır. Ama Carl Jung'a göre, intikam yerine hakikate köklenmiş bilinçli cevabınız, sizin nihai gücünüzdür. Jung'un derin anlayışı şunu ortaya koyar. Hiçbir nefret, sizin doğuştan gelen onurunuzu söküp alamaz ve hiçbir ihanet, sizin değerinizin ölçüsünü belirleyemez. Acı bilinçli bir şekilde size verilmiş olsa bile, Jung'un bilgeliği bize iyileşme sürecimizin kontrolünü ele almayı, acıya niyet ve amaçla üstün gelmeyi öğretir. Biz daha güçlü çıkmayı seçtiğimizde, intikama başvurmadan, netlik ve merhametle iletişim kurduğumuzda, zehir yerine şifayı tercih ettiğimizde, yaraların bizi tanımlamasına ya da bizi inciten şeye dönüştürmesine izin vermediğimizde, beklenmedik bir zafer kazanırız. Sessiz ama sarsıcı bir zafer. Rakiplerimizin kaybettikleri savaşın farkında bile olmadığı bir sonuç. Bugün benimle kaldığınız için çok teşekkürler. Eğer bu konuşmada değer bulduysanız, kanala abone olmayı unutmayın ve bu videoyu bundan fayda görebilecek biriyle mutlaka paylaşın.